millet, güçlü bir devlet Son güne kadar biz varız elbet Haydi büyük ülkem, haydi tam gayret Gelecek nesiller için tabii ki evet Tek millet, tek vatan için, toprağında yatan için Tüm ecdadın atan için tabii ki evet Tabii ki evet için kahraman yiğitler için gaziler Evet ay yıldızı bayrakları için, görebilir miyiz? Evet, Konuşmaları evet, yapmak evet, üzere Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a kürsüye arz ediyorum için, Tarihinin hatrı için tabii ki evet Tabii ki evet karar vardır Yüce milletin bekası için Sanma başka bir kurtuluş vardır Tam özgürlük için tabii ki evet Tek millet tek vatan için Toprağında yatan için Tüm ecdadın atan için Tabii ki evet Tabii ki evet Temmuz şahitler için Kahraman yiğitler için Gaziler şehitler için Tabi ki evet Tabi ki evet Tarafsız bir yargı için Her görüşe saygı için Tarihinin hatrı için Tabi ki evet Tabi ki evet Devletimizin istikrarı için Türkiye. Şanlı tarihin tekrarı için Türkiye. Mutlu zaferin ikramı için Cezidine! Tabii ki Evet Cezidine! Sayın Cumhurbaşkanım Aksaray'ın Saygıdeğer güzel insanları Hanımefendiler Beyefendiler Hepinizi Sevgiyle Muhabbetle selamlıyorum. Altyazı <laughs> M.K. <laughs>